Büyük bir kolaylık. Evet arkadaşlar, sesim geliyor değil mi? Evet, sesim geliyor mu?
Geliyor.
Tamam, süper. Devam ediyoruz arkadaşlar. YouTube'da da eş zamanlı olarak yayınımızı başlattım. Evet, akşamki dersimize devam ediyoruz. Ee, A ve D sorularını çözmüştüm zaten. Buna benzer diğer soruları çözün diye. Şimdi tekrar YouTube'u hemen kontrol etmek istiyorum. Canlı yayın. Evet, şu anda da an itibariyle yayın başladı orada da arkadaşlar. Şimdi A ve D'de yaptığımız örneklerin diğer sorularda benzerleri zaten arkadaşlar. B ile devam edelim. Bakın burada biraz daha yaklaşmak istiyorum. Şöyle bakın bize neyi sormuş? Sol tarafta iki buçuk çarpı on üzeri beş var. Tamam mı? Sağ tarafta ise iki bin beş yüz çarpı on üzeri B var. Şimdi sol tarafta zaten bilinmeyen yok. iki buçuk çarpı on üzeri beş. Biz buradan yola çıkarak her türlü sayılarla oynama yapabiliriz. Sol tarafı iki bin beş yüz yaptığımızda B ne olur diyor. Üslü kısmı ne olur diye soruyor. Hadi yapalım. iki buçuk çarpı on üzeri beş ifadesinde bir artırırsam burayı yirmi beş olmaz mı? Buraya yirmi beş olursa sağ taraf beşi bir artırırsam ne olur? on üzeri altı olur arkadaşlar. Daha iki artırmam gerekecek. yirmi beşi iki artırırsam bakın burada nasıl artıracağız? Sağ virgül kaydırdık, bitti. sıfır ekleyerek yirmi beşin yanına iki tane sıfır ekliyorum. iki sıfır eklemek demek bunu iki artırmak demektir. Arkadaşlar şurayı düzeltelim. Şöyle altı. Burada bir yanlışlık yaptık. Burayı artırdığımızda burayı azaltmamız gerekiyordu. beşti dört oldu. iki artırdım. dördü iki azaltacağım. dördü iki azaltırsam ne olur arkadaşlar? iki olur. Sol taraf iki bin beş yüz olduğunda onun üzeri iki olacak olmalı. O zaman B sayımız neymiş arkadaşlar? ikiymiş. Tamam mı? Direkt buradan E ile devam edelim. Bakın burada da sol tarafı biliyorum. Katsayı ve üslü kısmını biliyorum. Burada E bilinmiyor. Ne yapacağım? on üzeri eksi on bir var ya. Burada da on üzeri eksi on dört var. Üs eksi on dört olduğunda katsayı ne olur diye soruyor. Bunun Türkçe meali. O zaman eksi on dördü eksi on dört yapabilmem için eksi on biri ne yapmam lazım? Kaç? E, artırmam mı gerekiyor, azaltmam mı gerekiyor? Tabi eksili sayılara dikkat edin demiştim. Eksi on biri üç azaltacağım. Burayı üç azaltınca eksi on dört olacak. Sol tarafı da üç artırmam gerekiyor. bir, iki, üç. üç artırırsam ne olur? yüz yirmi dört olur arkadaşlar. Tamam mı? Yani E sayısı yüz yirmi dört olmalı.
Bunlarla ilgili sorunuz varsa direkt sorabilirsiniz arkadaşlar. Soru bittiğinde. Anladınız mı diye tek tek sormayacağım. Tamam mı? Soru geçişlerinde soru sorabilirsiniz. Ee, şimdi C sorusuna geldik. Bakın burada altmış beş bin çarpı on üzeri C ifadesinde eşittir altı buçuk çarpı on üzeri eksi beş demiş. Sağ tarafı ben hep biliyorum. Burada burası ne yapacağım? altmış beş bin yapacağım. Burası altmış beş bin olduğunda üst ne olur onu merak ediyorum. Şimdi bunu bir artırıyorum. Bakın iyi dinleyin. altmış beş oldu. Bunu bir azaltıyorum. on üzeri eksi altı oldu. Buraya bir, iki, üç tane daha sıfır olması için üç artırmam lazım. altmış beş bin. üç arttırdım. üç azaltırsam eksi altıyı ne olur? on üzeri eksi dokuz olur. Şimdi altmış beş bin olduğunda sol taraf sağ taraf on üzeri eksi dokuz olacak olmalı. O zaman altmış beş bin olduğunda onun üzeri ne olmalı arkadaşlar? Eksi dokuz olmalı. C eksi dokuzmuş. Tamam mı? Sadece eşitlemeye çalışıyorum ve bilinmeyeni bulmaya çalışıyorum. Bakın burada ne yapacağım? on sekiz bin çarpı on üzeri dört, bir virgül sekiz çarpı on üzeri f. Şurası bir virgül sekiz olduğunda üs ne olur diye soruyor. Hadi yapalım. bir, iki, üç düşürdüm. on sekiz oldu. üç arttırdım. yedi oldu. bir daha düşürürsem bir virgül sekiz olur. bir daha arttırırsam on üzeri sekiz oldu arkadaşlar. bir virgül sekiz olduğunda on üzeri sekiz olmalı. Yani f sekiz olmalı arkadaşlar. Tamam mı? Şuradan devam edelim arkadaşlar. G, H ve I kaldı. G'ye baktığımızda buradaki H bilinmeyen bir harf. yüz yirmi çarpı on üzeri eksi dört demiş. Burada ne yapacağım? on üzeri eksi dört diyor ya. Bunu eksi yedi yapacağım. Buraya eksi yedi olduğunda şurası ne olacak? Onu merak ediyorum. Eksi dördü eksi yedi yapmak için ne yapmamız lazım? Artırmamız mı gerekiyor? Azaltmamız mı gerekiyor arkadaşlar?
Azaltmamız gerekiyor hocam.
Güzel.
Azaltmamız gerek.
Evet, süper. Azaltmamız gerekiyor. Arkadaşlar ne kadar azaltacağım? Eksi dördü üç azaltacağım. üç azalttığımda burası eksi yedi olacak. Burayı üç azalttığımda burayı üç artırmam gerekiyor. Her artırdığımda bakın virgülü falan yok. Her artırdığımda sıfır ekleyeceğim. yüz yirmiyi üç artırmak demek bir, iki, üç tane sıfır eklemek demektir. O zaman H sayısı yüz yirmi bin olur. Tamam mı? Devam edelim. Şuraya geldiğimizde bir virgül yirmi beş çarpı on üzeri on, K çarpı on üzeri yedi. K'yı soruyor. Buraya yedi olduğunda K kaç olur diyor. Hemen yedi yapalım. üç azaltıyorum. on üzeri yedi oldu. üç artırıyorum. bir artırdım. bir virgül kaydı. bir artırdım. yüz yirmi beş oldu. bir daha artırırsam bin iki yüz elli olur arkadaşlar. Yani K sayısı bin iki yüz elli olmalı. Tamam mı? <clears throat> I'ya geldik. yetmiş çarpı on üzeri m eşittir sıfır virgül sıfır sıfır yedi çarpı on üzeri eksi iki. Evet. Ee, burada ne yapacağım? Bakın sağ taraf biliniyor. Şurayı yetmiş yapacağım sadece. Üssü merak ediyorum. bir, iki, üç. üç artırıp bir virgülden kurtaralım sayıyı. üç artırdım. Burayı da üç azaltırsam ne olur? Eksi ikiyi üç azaltırsam ne olur arkadaşlar?
Eksi beş.
Süper. Eksi beş olur. Bakın bu çok önemli bir kısmı. Buna dikkat ettiğiniz için teşekkür ederim. Eksi beş olur. Aferin. Bir daha artırırsam yetmiş. Bir daha azaltırsam eksi altı. yetmiş olduğunda üst eksi altı oluyormuş. yetmiş olduğunda üst eksi altı olmalı. Yani m eksi altı olmalı arkadaşlar. Tamam mı? Diğer sorulara geçelim. Aşağıda verilen üslü ifadelerin sonucunu bulalım demiş. Çocuklar burada ne, de, ne diyor? Ee, hemen harekete tıklayalım. Bakın üsleri, e, bakın katsayı var, üs var. Bir de burada e, ekstra üssü alınacak. Bunun için önce sayıyı virgülden bir kurtaralım istiyorum. sıfır on üç. Bunu on üç yapmak istiyorum. iki artırmak istiyorum. iki azaltmak istiyorum eksi altıyı. Eksi sekiz yaptım. Şimdi karesini alabilirim işte. Ee, nasıl karesini alacağım? Ayrı ayrı hem katsayının hem üslü kısmının karesini alacağım. Yani o ikiyi dağıtacağım bir nevi. ikiyi dağıtırsak on üçün karesi alınacak. on üzeri eksi sekizin de karesi alınacak ki bunu biliyoruz. Üssün üssü kuralı gereği. Şurada üsler çarpılacak arkadaşlar. Devam edelim. on üzeri on üçün karesi yüz altmış dokuz yapar.
yüz altmış.
on üzeri eksi sekizin karesi de on üzeri eksi on altı oldu. Tamam mı? Ne yaptık? Önce bakın ifadedeki virgülü kurtardım. Sonra karesini aldım. Şuna bir bakalım. Küpü alınacak. Önce sayı virgülden kurtarıyorum. bir, iki. iki artırdığımda beş oldu. on üzeri. Burayı iki artırdım. Burayı iki azaltın. dördü iki azaltırsam iki olur. Süper. Sayı çok güzel bir hale geldi. beş çarpı on üzeri ikinin küpü alınacak. beşin küpü.
Yüz yirmi beş.
Onun karesinin küpü on üzeri altı. Evet, beşin küpü ne yapar? yüz yirmi beş yapar. Çarpı on üzeri altı oldu arkadaşlar. Anlaşılıyor değil mi? Şimdi şu soruda yine virgülü kurtarıyorum. bir, iki, üç, dört artırdığımda sayı bir oldu. dört arttı, artırdığımda burayı dört azaltacağım. Eksi ikiyi dört azaltırsam ne olur gençler?
Altı.
Eksi altı.
Evet, eksi altı olur. Şimdi bunun altıncı kuvvetini alacağım. birin altıncı kuvvetini aldığımda bir yapar. on üzeri eksi altının altıncı kuvvetini aldığımda on üssü eksi otuz altı yapacaktır. bir ister yazın ister yazmayın. Ne yazalım biz de. Şimdi devam edelim. C'den sonra ne geliyor bakalım. Evet, sonucu açmayalım. D'ye geldik. Bakın D'yi de bu orijinal haliyle gelmiş sayı. Bunu bir kısa hale çevirelim. altı çarpı bir, iki, üç, dört, beş. on üzeri beş. Bakın kısa formata çevirdim sayıyı. Sonra karesini alacağım. altının karesi otuz altı. on üzeri beşin karesi çarpın üstünü üstünü beş kere iki on eder. on üssü on eder arkadaşlar. Önce kısa formata çeviriyorum. Sonra her iki ifadenin de karesini alıyorum. Tamam mı? E'ye geldik. Öncelikle sayıyı bakın bir, iki, üç artırınca bir yaptım. Bunu üç azaltınca onun ikisi oldu arkadaşlar. Bunun dördüncü kuvvetini almam gerekiyor. birin dördüncü kuvveti bir yapar. onun karesinin dördüncü kuvveti de on üzeri sekiz yapar. Burada biri yazmasanız da olur. Bir şey değişmeyecektir arkadaşlar. F'ye geldik. İfadeleri topla demiş. Bakın ifadeleri toplayabilmem için ikisinin de aynı türden olması lazım. Ee, burada biri elma, biri armut gibi. Bunların ikisini elma yapmam lazım. Burada on üzeri üç var, burada on üzeri dört var. Bakın şu ifadede şunu azaltmam gerekiyor. Bunu bir artırırsam yediyi bir artırırım. yedi yetmiş olur. yetmiş olur. Burası on üzeri üç oldu. Artı altı çarpı on üzeri üç de burada vardı. Bakın elma elma oldu ikisi de. yetmiş tane elma, altı tane elma daha ne yapar arkadaşlar? yetmiş altı tane on üzeri üç yani elma oldu. Ne yaptık burada? Bunları toplayabilmem için, bunları toplayabilmem için ifadedeki bakın şu kısımlarının aynı olması gerekiyor ki toplayabileyim. Çünkü şu anda bir elma bir armut. Bunları toplayamam. Ama şuradaki ifade on üzeri üç, burada dört var. dördü bir düşürüyorum üçe. Bakın üçler eşitlendi. dördü üçe düşürüyorum. yediyi de yetmiş yapıyorum. Yani sayının değerini değiştirmedim. Sadece burada dört tane sıfır vardı. sıfırın birini buraya ekledim. yetmiş oldu. yetmiş çarpı on üzeri üç, altı çarpı on üzeri üç de toplanırsa yetmiş altı çarpı on üzeri üç oldu arkadaşlar. Tamam mı?
Tamam hocam.
Evet. Ee, arkadaşlar devam ediyorum. Dördüncü ve beşinci soruya geldik.
Evet, dörde bakalım. Ne demiş? yedi yüz elli iki bin ifadesini bakın kısa formata çevirmişler. Onu nasıl yapacağım? yedi yüz elli iki yazıyorum. on üzeri bir, iki, üç tane sıfır var bakın. bir, iki, üç tane sıfır. on üzeri üç yapacağım. Önce kısa hale çevirdik. Sonra yedi elli iki olması lazımmış. Bunu yedi elli iki yapmam için iki küçültür, küçültmem gerekiyor. yedi elli iki, iki küçültürsem üçü de iki artırmam gerekiyor. beş yaptım. Bakın şu ifade yedi elli iki çarpı on üzeri beşmiş. Burada da yedi elli iki çarpı on üzeri x demiş. X ne olur? beş olur. Şu ifadeye bakalım. Burada da y soruyor. on üzeri eksi sekiz, on üzeri eksi altı. Yani şu eksi altıyı eksi sekiz yaptığımda katsayı ne olur diye soruyor. Eksi altıyı eksi sekiz yapmak için arkadaşlar dikkat edin, azaltmam gerekiyor. iki azaltırım. O zaman bir yirmi üçü de iki artırırsam bir, iki, yüz yirmi üç olur. Yani ifade yüz yirmi üç çarpı on üzeri eksi sekiz olur. O zaman y sayısı yüz yirmi üç olur arkadaşlar. X sayısını da zaten beş olarak bulmuştuk. Bunları topladığım zaman da yüz yirmi sekiz yapacaktır. Tamam mı? Bir soruya bakın ve e, anlamadığınız bir yer varsa lütfen söyleyin. beş, beşe geldiğimizde beş çarpı on üzeri eksi sekiz. Soruyu iyice büyüteyim. beş çarpı on üzeri eksi sekiz, x çarpı on üzeri eksi on iki. Bakın burada x'i bulmam için buranın eksi on iki olması lazım. Şurası eksi sekiz. Eksi sekizi dikkat edin dört azaltmam gerekiyor ki eksi on iki olsun. Burayı dört artırırsam beşin yanına dört tane sıfır eklemem gerekiyor. beş bin. Yani sol taraf beş bin olduğunda sağ taraf on üzeri eksi on iki olur. O zaman x arkadaşlar beş bin diyorum, düzeltiyorum, elli bin. Yani sol taraf elli bin olduğunda sağ taraf on üzeri eksi on iki olur. O zaman x elli bin. X'i bulduk. Bu arada x çarpı y işleminin sonucunu soruyor. Ee, bu çıkmamış. Siz de bunu ekleyin. X çarpı y işleminin sonucunun kaç basamaklı olduğunu bulalım. Şimdi x'i bulduk. Y'yi bulacağız arkadaşlar. Bakalım y çarpı on üzeri iki, yüz yirmi bir çarpı on üzeri eksi bir. Şimdi şurası iki olduğunda y kaç olacak? Şurayı iki yapalım. Eksi biri kaç artırdığımda iki olur? Gençler.
Evet, üç değil mi? Eksi biri üç artırdığımda iki olur. O zaman yüz yirmi biri de üç azaltmam gerekiyor. Bakın üç azaltırsam virgül buradaydı. bir, iki, üç. sıfır, yüz yirmi bir olur. Çarpı on üzeri iki. Evet, sayımızı ne yaptık? sıfır, yüz yirmi bir çarpı on üzeri iki yaptık. Yani şurası on üzeri iki olduğunda sol taraf y olması gerekiyor. Yani y sayımız sıfır virgül yüz yirmi bir olmalı. Evet, x ile y'yi çarpacağız arkadaşlar. Yazalım. sıfır virgül yüz yirmi bir çarpı elli bin. Şimdi şöyle yapalım. Burada e, sıfır yüz yirmi biri virgülden kurtarmak için üç tane sıfırı feda ediyorum. bir, iki, üç. Ne oldu? yüz yirmi bir oldu. Çarpı elli. beş ile yüz yirmi biri çarparsak beş kere bir beş. beş kere iki on. onun sıfır elde var bir. beş kere bir beş. bir daha altı. Bir tane daha şuraya sıfır eklersek şuradaki sıfırı yani. altı bin elliymiş arkadaşlar. Bu da kaç basamaklıdır? dört basamaklıdır diyebiliriz. Tamam mı? Ne yaptık? Önce x'i bulduk, sonra y'yi bulduk, sonra birbirleriyle çarptık. Çarptıktan sonra sonucu direkt bulduk ve e, dört basamaklı olduğunu bulduk arkadaşlar. Tamam mı? Bu soru da bu şekildeydi. Varsa sorunuz söyleyin.
Yok hocam.
Evet, işte asıl konuya geldik arkadaşlar. Bilimsel gösterimlerini bulunuz demiş. Dikkat edin, şu ana kadar bilimsel gösterimlerini bulmamıştık. Farklı e, bilinmeyenleri bulduk. Ondan sonra farklı versiyonları yazdık. Şimdi bakın, bilimsel gösterimlerini bulunuz demiş. Sayılar farklı türlerde. Kimisi orijinal haliyle gelmiş, kimisi kısa formatta gelmiş. Bilimsel gösterim haline çevirebilmemiz için bakın A çarpı on üzeri n ifadesinde şu A sayısı bir ile on arasında olmalı. Bakın bunu asla unutmayın. bire eşit de olabilir arkadaşlar. A sayısı bire eşit ve birden büyük, ondan da küçük olmalı. A sayıları negatif sayılarda olabilir. Yani eksi bir ile eksi on arasındaki sayılarda olabilir arkadaşlar. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Bakın yirmi milyon sayısını bilimsele çevireceğim. Önce kısa formata çevirelim. Şöyle daha da büyütürsek daha fazla yerimiz olur. yirmi milyonu bakın kısa formata çeviriyorum. Şunu da silelim. Hı.
yirmi milyon nasıl kısa formata çevireceğim? iki çarpı on üzeri kaç sıfır var?
Yedi.
yedi. iki çarpı on üzeri yedi. Bakın kısa formata çevirdik. Başla, başka bir işlem yapmama gerek kalmadı. iki çarpı on üzeri yedi hangi formatta? Bilimsel formatta. Çünkü iki bir ile on arasında. Bitti bu kadar. yüz yirmi beş milyon. yüz yirmi beş çarpı on üzeri bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sıfır var. Bakın kısa formata çevirdim ama bilimsel mi? Değil. Bu sayı bir ile on arasında olmalı. iki küçültüyorum. Sayıyı iki küçülttüğüm zaman bir virgül yirmi beş olur. iki artırırsam on üzeri sekiz olur. Evet, şimdi bilimsel hale geldi. Önceden yüz yirmi beşti. bir virgül yirmi beş haline çevirdim. bir virgül yirmi beş bir ile on arasındaki bir sayıdır. Evet, istenen de zaten buydu sayımızdan arkadaşlar. Şöyle alttan devam edelim. dokuz yüz seksen sekiz çarpı on üzeri on. Şimdi yine bu sayı bir ile on arasında mı? Değil. Ne yapacağım? iki küçülteceğim. Virgül buradaydı. Virgülü bir sola kaydırırsam doksan sekiz olur. Bir daha sola kaydırırsam dokuz virgül seksen sekiz olur. Yani iki küçülttüm. Onu da iki artırırsam on üzeri dokuz virgül seksen sekiz çarpı on üzeri on iki olur arkadaşlar. Ve bilimsel hale çevirmiş oldum sayıyı. Şuradan devam ediyorum. Çok küçük bir sayı. Ne yapıyorduk? altıyı yazıyorsunuz. Virgülün sağına bakıyorduk. bir, iki, üç, dört tane sayı gördüğüm için on üzeri eksi dört yazıyorum. Kısa formata çevirdim. Başka bir işlem yapmama gerek kalmadı. Direkt bilimsel hale geldi. Bazı sayılar da böyledir arkadaşlar. Yani direkt çevirirsiniz. Bilimsel hale gelmiş olur. altı, bir ile on arasında başka bir işlem yapmanıza gerek kalmaz. Şuradan devam edelim. Şuraları siliyorum. dokuz milyon dokuz çarpı on üzeri üç, altı, sekiz tane sıfır var. Direkt bilimsel halde. bir milyon üç yüz elli iki bin. bin üç yüz elli iki çarpı on üzeri kaç sıfır var? üç tane sıfır var. Bakın sayımızı yazdık. Hala birkaç işlem yapacağım bilimsel olması için. Virgül şurada. Bakın bir, iki, üç basamak. Virgülü sola kaydırıyorum. Sayı bir virgül üç yüz elli iki oluyor. üç azalttığım için şurayı üç artıracağım. on üzeri üçte üç artırırsam on üzeri altı olur arkadaşlar. Tamam mı? Bazısını direkt bilimsel oluyor. Bazısı birkaç işlemle o hale, o formata dönüyor. altı yüz yetmiş beş çarpı on üzeri eksi beş ifadesinde bunu iki azaltmam lazım. altı virgül yetmiş beş olur. Bunu iki azaltırsam bunu iki artıracağım. Eksi beşi iki artırırsam arkadaşlar ne olur? Eksi üç olur değil mi? Bakın eksilere dikkat ediyorsunuz.
Eksi beşi artırmak için e, eksi dört, eksi üç diye gitmeniz lazım. Sıfıra yaklaşmanız lazım yani. sıfır virgül sıfır iki otuz iki. Ne yapıyorum? Ne görüyorum sayıda? iki yüz otuz ikiyi görüyorum. Çarpı on üzeri virgülün sağında bir, iki, üç, dört tane sayı var. Eksi dört yazdım. Bakın sayıyı önce istediğim formata çeviriyorum. Bakın şu format haline getiriyorum. Bir sayı var çarpı onun bir üssü var. Burada sayımızı bilimsel yapmak için iki küçültmem lazım. Bunu da iki artırırsam, eksi dördü iki artırırsam eksi iki yaparım arkadaşlar. iki otuz iki çarpı on üzeri eksi iki oldu sayımız. Şuradan devam edelim. C. Şimdi C'de ne yapacağız? Yine bakın iki yüz elli iki çarpı on üzeri iki tane sıfır olduğu için iki tane sıfır yazıyorum. Yani iki yazıyorum onun üzerine. Burada sayımızın e, iki yüz elli iki virgül virgülü sola kaydırmam lazım. Virgül iki basamak sola kaydırırsam iki virgül elli iki olur. Çarpı. Burayı iki azalttığım için burayı iki artırıyorum. iki iki artırırsak ne olur arkadaşlar? dört olur. Evet. Soru var mı arkadaşlar buralarla ilgili?
Yok hocam.
Şimdi bakın altı yüz on beş yapalım. Bunu nasıl çevireceğiz arkadaşlar? Bu bunun gibi e, sıfır olmayan normal böyle sayılarda şunu yapabilirsiniz. Sayımız altı yüz on beş çarpı, bakın yukarıdaki sayıda kaç tane sıfır vardı? iki. Onun üzerine ne yazdım? iki yazdım. Burada sıfır var mı? Yok. altı yüz on beş çarpı on üzeri sıfır olmadığı için onun üzerine ne yazıyorum? sıfır yazıyorum. Şimdi burada iki tane sıfır olduğu için buraya iki yazmıştım. Burada hiç sıfır yok. on üzeri sıfır yazdım. Zaten on üzeri sıfır demek bir demek değil midir?
Bir şey o hocam bir şey olmasa da oluyor. Üstünde on üzeri sıfır olmasa da olur. Değil mi?
Evet, e, çok fazla gürültü geldiği için tam dediğini anlamadım ama zaten on üzeri sıfır demek Hazel bir demektir. Yani bir sayıyı bir ile çarpmak, altı yüz on beşi bir ile çarpmak demek sayıyı değiştirmemek demektir. bir ile çarpmak demek zaten on üzeri sıfır ile çarpmak demektir. Yani biz bu şekilde niye bunu böyle yapıyoruz? Yani bu formata döndürmek için böyle yazıyoruz. altı yüz on beş çarpı on üzeri on. Bu formata döndürdükten sonra bilimsele çevirmek kolay. Önemli olan böyle yazabilmek. altı yüz on beş yani bir sayı var çarpı on tabanında bir şeyler olacak. Burada iki tane sıfır olduğu için iki yazmıştık. Burada hiç sıfır yok altı yüz on beşte. on üzeri sıfır yazdık. Ya da dediğim gibi Bir sayıyı bir ile çarpmak bir şey değiştirmez. on üzeri sıfır da bir demek. Çarpı on üzeri sıfır diyorum. Ee, çok fazla kırmızı yaptık. Buraları bir sileyim. Ha, şimdi sayımızın arkadaşlar altı yüz on beş çarpı on üzeri sıfır ne yapacağız? Bilimsele çevirmek için iki azaltacağım. Şunu da iki artırırsam ne olur? sıfırı da iki olur. altı virgül on beş çarpı on üzeri iki. I'ya geldik. Sayı ne görüyorsun? üç. üç çarpı on üzeri bir, iki, üç. Eksi üç yazdık. Daha sonra sayımızı e, daha sonra bir şey yapmamıza gerek yok. Direkt ne olmuş? Bilimsel hale gelmiş zaten arkadaşlar. Şu K'yı yapıyoruz. Sayımızı bir artırıyorum. Burayı bir azaltıyorum. Bakın sorun üzerinde yapıyorum. Yeniden yazmaya bile gerek yok. bir artırdım. beş virgül altı oldu. bir azalttım. Eksi otuz biri azaltırsak eksi otuz iki olur arkadaşlar. beş virgül altı çarpı on üzeri eksi otuz iki. Evet, sayımızı yazıyorum. yirmi beş çarpı on üzeri üç, altı, dokuz tane sıfır var. Bir küçültüyorum iki buçuk, bir artırıyorum on üzeri on. Evet, P'ye geldik. Sayımızı altmış yedi buçuk, bir azaltıyorum altı yetmiş beş yaptım. Bir azaltıyorum. Burayı bir artırıyorum. on üzeri yirmi üç. Direkt devam edelim şuradan aşağıya. sıfır virgül yedi yüz on sekiz. Sayıyı bir artırırsam yedi virgül on sekiz olur.
Hocam yirmi beş değil mi?
Ha şurası pardon, evet yirmi beş olacak. Ha yirmi beş değil. Bir dakika.
yirmi dört değil mi hocam?
Ha yirmi dört olacak. Aynen, değiştirmeyi unuttuk. Bir dakika. Bunu bir azalttık. Ha bunu bir artırırsak yirmi üç ne olur? yirmi dört olur. Burada sayıyı bir artırdım. yedi virgül on sekiz çarpı on üzeri bir azaltırsak altıyı beş yapacağım. Burada bunu bir, iki, üç artırırsam bir virgül üç yaptım. Çarpı on üzeri üç azaltırsam üç artıracağım. sekizi ne yaptık? on bir yaptık. Bakın amaç ne? Amaç şu baştaki sayıları hep bir ile on arasına girdirmek. Yani bu kadar. Şurada da altı yetmiş beş vardı. Bakın bu sayıların hepsi bir ile on arasında. Formatımız bu. Bu formata getiriyorsunuz. Sayımız çok büyük sayıysa kısa formata çeviriyorsunuz. Ondan sonra işlem yapıyorsunuz. Hazır formattaysa virgüllerle oynayarak sayıyı bir ile on arasına getirmeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. Kısa formata çeviriyorsunuz. Şimdi şuradaki örnekleri yapalım.
Burada iki azalttım. iki artırırsam ne olur? Eksi beş de e, eksi üç olur arkadaşlar. iki artırırsam. Değil mi? yetmiş iki. Bakın normal sayılarda ne yapıyordum? Çarpı on üzeri sıfır yazıyordum. yetmiş iki bakın böyle sayılarda çarpı on üzeri sıfır yapıyorum. Yani yetmiş iki çarpı on üzeri sıfır. yetmiş iki demek bu bir demek zaten. Yani yine yetmiş iki yazdım ben buraya. Başka bir şey yazmadım. Bunu bir küçültürsem yedi virgül iki oldu. Bunu bir artırırsam on üzeri bir oldu arkadaşlar. Evet, S sorusu bir küçülttüm iki virgül seksen üç. Bunu bir artırdım on üzeri beş. U sorusu. Bakın bunu bir sıfır, iki sıfır, bir de virgül kaydırdım. üç azalttım. Bunu üç artırırsam on üzeri eksi altıyı da üç artırırsam eksi üç olur arkadaşlar. Tamam, dikkat edin sadece eksili sayılara. Sonra gerisi kolay zaten. Evet, burada bir azalttım. bir daha azaltırsam bir virgül dört oldu. Yani iki azalttım. Bunu iki artırırsam on olur arkadaşlar. Burada sayımızı önce bizim formata çevirelim. seksen bir çarpı on üzeri dört. Sonra sayıyı bir azaltırsam sekiz virgül bir olur. Burayı bir artırırsam on üzeri beş olur. Anlaşılıyor değil mi? Yani otomatiğe bağlıyorsunuz bir noktadan sonra zaten arkadaşlar. Bakın burayı bir, iki, üç artırırsam sekiz olur. Bunu üç azaltırsam eksi sekiz olur. Eksi beşi üç azaltırsam eksi sekiz olur. Burada ne yapıyorum? Bunu bir artırıyorum. beş virgül üç çarpı bunu da bir azaltırsam eksi yedi oluyor arkadaşlar. Evet, devam edelim.
Hocam son dört dakika.
Evet, dört.